Selamlar herkese, ben İlter Aptan Harmin Gürel. Bugün nişancı rolünde Lucian oynuyor olacağım. Ne zamandır Lucian oynayasım vardı. Ee, canım çektiği için oynamak istedim. Bakalım, umarım güzel bir oyun olur. Bu sıralar e, bol bol video çekebilmek, belki <laughs> yapabilirsem yayın yapabilmek için e, kendime tekrardan LoL'e vermeye çalışıyorum. Yani normalde benim şöyle bir döngüm oluyordu yıl içerisinde. Genel olarak rutin bir şekilde League of Legends oynuyordum. Ee, zaten profesyonel oy- olmaya çalışıyordum. Zaman zaman bu yüzden daha da ciddiye alarak oynadığım zamanlar oluyordu. Sonra bir dönem sıkılıyordum. Bir iki hafta ara veriyordum. Başka şeyler yapıyordum. League of Legends oynamıyordum o sırada. Sonra tekrar oyuna dönüyordum. Tekrar alışıyordum. Tekrar e, rutin bir şekilde oynamaya başlıyordum vesaire. Bu şekilde e, süregelen bir dönem atlatıyordum her yıl. E, fakat bu yıl sürekli olarak video çekmem gerektiği için, böyle bir rutine sahip olduğum için bunu yapma şansı bulamadım. Yani League of Legends oynamasam bile bir şekilde League of Legends ile alakam oldu her zaman. E, bana sorulan sorular, insanların League of Legends hakkında konuşması, e, bir şekilde video çekmem için analiz bile olsa League of Legends'la bağlantımın olması gerektiği için e, tam bu rutini sağlayamamıştım. Bu yüzden gelen bir bıkkınlık vardı üzerimde.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
E, şimdi o yüzden e, bol bol League of Legends oynamaya çalışıyorum. Smurf hesaplarımdan birinin yerleştirme maçlarını bitirdim. Altın beşe attı. Diğerini e, Plat üçe atmıştı.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Onu Plat iki yaptım. Bu hesap inaktiflikten bunu unutmuşum oynamayı. E, Plat birden Plat iki yetmiş beş puan düşmüş. Onda da iki oyun oynadım falan. Şu an Plat iki doksan bir puanda. E, yanılmıyorsam yani doksan bir puanda olması lazım. Bunun haricinde bir durum yok. Sıkıntı yok yani. Ee, bir de yirmi dört level bir hesabım var. Daha doğrusu yirmi üç level'da onu oynamaya başladım. Çünkü level atlamak, seviye atlamak kolaylaştırılmış bir önceki yamada, yanılmıyorsam bir önceki yamadaydı yani. O yüzden onu da otuz yapmayı düşünüyorum yakın zaman içerisinde. Öyle. Ee, League of Legends'a olabildiğince kendimi vermeye çalışıyorum. Tekrardan güzel bir şekilde içerik üretebilmek için, e, daha kaliteli içerikler üretebilmek ve en önemlisi daha fazla içerik üretebilmek için. Şimdi böyle birazcık rahatlama amacıyla bugünün ilk oyununu normal oyunda e, nişancı oynayarak yapmak istedim. Nişancı rolünde oynayarak yapmak istedim. Umarım keyif alırsınız. Bakalım karşımızda e, bir şey mi harcadı? Sıçrattı sanırım Thresh. Yo. Ha, ben şifa basmışım. Yok artık, tava basarken nasıl becerdim onu? <laughs> Bir de Thresh'e şey yapıyorum. Thresh mi bastı diye. Neyse, olur öyle dalgınlıklar.
Normalde nişancı rolünde oynayanlar bana çok gıcık olabilir bu maçta. Haberiniz olsun. Özellikle herhangi bir komut vermedim çünkü Q'yu attıktan sonra e, Miss Fortune'a otomatik olarak iki düz atak yapacaktı zaten. Hani ben tıklayarak bozmak istemedim o olayı. Bu sıralar onu çok kullanıyorum. E, yani zaten bir komut gerçekleşecekse ben ekstradan komut vererek bozmamaya dikkat ediyorum. Eskiden çünkü çok hızlı oynuyordum. Yani şöyle e, profesyonel oyunculara bakacak olursanız sürekli e, mouse'ları hareket eder, sürekli bir enerji içindelerdir. E, bunu yapmak zaten oyununuzu geliştirir. Hem daha fazla farkındalığa sahip olmanızı sağlar, hem daha fazla reflekse sahip olmanızı sağlar. Ama bunu yaparken bazı şeyleri gözden kaçırabiliyorsunuz. Çok fazla komut veriyorsunuz oyun içerisinde. Bu yüzden e, temel komutlar işlevini yitirebiliyor bazı durumlarda. Düz atak iptal etmek gibi yani. Biraz ağırdan almayı öğrendim diyebilirim bu League of Legends'a ara verdiğim süreçte. Ee, çünkü zaten ister istemez elim soğuk olduğu için o kadar hızlı komut veremiyorum eski oranla. Bu da e, <laughs> yapabildiğim zamanlarda yapamadığım şeyleri yapmamı sağlıyor tabii ki. Yine de elim biraz daha alışsaydı memnun olurdum yani. Üçüncü seviyede tekrar Q'ya verdim çünkü W'nun verdiği hasar yeterli olmayacaktır. Yani Q'ya tekrar vermek daha iyi diye düşünüyorum. Lucian'ın çok O P olduğu bir zaman vardı. O zamanlar e, oynuyor muydunuz bilmiyorum ama mutlaka aranızda birçok kişi oynuyordu. Çünkü çok eski değil, geçen sezondan kalma bir olay bu. E, sürekli E yeteneğinizi kullanabiliyordunuz. Yani getirilen değişiklikle birlikte E mekaniği çok farklılaşmıştı. Thresh'e vursak daha mantıklı sanki. Ya da o savaşı yapmasak daha mantıklı sanki. Yani gerek yoktu bence. <laughs> Kovalayan Emre. Güzellik. Neyse o aralar orta koridorda, üst koridorda her yerde oynanıyordu Lucian. Bu arada rakip ormancı burada. Keseriz ki onu. Ee, şifam yok. Şifam olsaydı Thresh'i yaşatabilirdim ama oyun başında kullandığım için. Keşke Rengar'a Q atsaydık. Ee, Rengar'ı keserdik çok rahat bir şekilde orada. Hani skor versek bile skor almış olurduk. Güzel, arkadaki minyonu da alabildik. Hı, ciddi misin? Yani onun tutma ihtimali gerçekten var mı? O Q'nun bilmiyorum, yorum yapamayacağım. Hani Thresh'in Q atacağını biliyordum tabii ki ama bekledim hangi yöne doğru atacağını görmek için. O Q'nu tutması bayağı ilginç geldi bana.
Riske atmaya gerek yok. Tırpan alacağım. Değişiklik yapmak istiyorum. Bayağıdır denemek istiyordum tırpanı. Ah, almıyorum. Tamam. Yani nasıl bir şey bu? Marketi verimli kullanamamak böyle oluyor sanırım. Lütfen. Yani son vuruş yapsa sıkıntı yok ama son vuruş yapmak yerine e, ittirdiği için, ekstradan hasar verdiği için yapmamasını istedim.
Bir rakip katledildi.
Minyon da öndeyiz en azından. O da bir şey. Miss Fortune kazma almış. Daha iyi bir tercih yapamaz mıydı acaba? Yok, gerçi minyon sayısı düşük olduğu için A M K kılıcı alamamıştır. Udyr geliyormuş. Güzel. Ama çok belli etti Thresh. Neyse. Udyr neredesin?
Takımından biri katledildi.
Gerek yoktu ya. Sıçratıp Miss Fortune'a vurmasına. Thresh'e vursa da olurdu yani. Minyon alabilir. Hı, tamam. Almayacak sandım. Ya orada sıçra çok kısa menzilde attı zaten. Bence Thresh'e vursa daha mantıklıydı Thresh'in bu kaçırabilme olayını da düşünürsek yani. Ben sakin bir şekilde minyonumu keseceğim. Çok fazla beklentim yok zaten. Ee, malum nişancı rolümde nasıl oynadığım belli. Keşke önüme yetişseydin. Güzel oynadı ama dahil olamadım. Canım az diye korktum açıkçası. Rengar burada. Rengar burada.
Takımından biri
Geri çıkmayı öğrenmesi lazım ya.
Pingledim değil mi az önce? Pinglememiş olabilirim. Pinglemediysem de yine de hani Rengar'ı görmüş, görüp geri çıkması lazımdı bence. Yani orada çok ileride durmasının bir anlamı yoktu. Bu arada flamelemiyorum. Sadece hani şunu yaparsan daha iyi olur, daha rahat oynarız tarzında direktifler veriyorum, vermeye çalışıyorum. Arkasında Thresh yok. Rengar da orta koridorda. Ulti mi? Hmm, <laughs> altıncı seviye olmasına dikkat etmemişim. Neyse ki e, orada avantajım vardı, kullandım. Yani Thresh'i ve Rengar'ı orta koridorda görünce, canı da az olunca değerlendirmek istedim açıkçası. Birebir de çok iyi bir karakter değil çünkü Miss Fortune Q'sunu minyondan sektiremiyorsa. O pozisyonda değilse yani. <clears throat> Base atalım. Bakalım bir sıkıntı var mı? Video işliyor. Oyun sesini arttırdım eski oranla daha fazla. Yine de birazcık arttıralım. Sıkıntı olmayacağına emin olmak istiyorum açıkçası. Ama biz yine de çeviremiyoruz henüz. <laughs> Daha dokuzuncu seviye değiliz. El soğukluğu yanında akıl soğukluğu da oluyormuş sanırım. Bu şekilde. Ejder yapıyorlar sanırım. Aynen. Ee, çarpa karşı koyamayız muhtemelen ama deneyebilirdik Q ile çalmayı yine de. Aldılar. Şimdi Rengar alt koridora gelmeyi tercih edebilir. beş yük biriktirdim bilmiyorum ama Rengar'ın burada olmadığını görene kadar çok agresifleşmesek iyiydi aslında. Yani şu an biraz riskli hareket ediyoruz ama. Aynen, ben de oradan gelebilirler diyorum. Hüf, fena hasar yedik. Aynen böyle. Öldük sanırım. Beklediğim bir şey yemem kötü oldu. Totemleseydik keşke şurayı. Zinetim vardı. üç bir bir oldu ya. Benim hatam. Yani söylememe rağmen buna düşmüş olmam e, büyük bir hata. Bekledim bekledim, hala gelmediler. Dedim herhalde base attılar Ejder'den sonra. Daha da gelmezler, o yüzden rahat bir şekilde oynamaya başladım. İşte o rahatlığı edinmemek gerekiyor anlaşılan.
Dikkatli oynayacağız. Totemleme yapmamız gerekiyor. Thresh'in de benim de totemlememiz gerekiyor. Totemlemediğimiz için böyle baskınları. Yani Rengar'ı iki kez gördük şuradaki totem sayesinde ama o totem yeterli değil ki bu sefer o da yoktu yani. <laughs> Totem atmaya gidiyor. <laughs> İleriye bota gelmem gerekiyor dedi. <laughs> Bize güvenemediler totem atma konusunda. Miss Fortune ayakkabı tamamlamış ilk olarak kötü bir karar. Yani çok daha fazla hasar sahip olabilirdi şu anda. Ayakkabı tamamladığı için e, bayağı bir hasardan kısmış oldu kendine. Minyonlara güvenebildiğim için burada agresif bir şekilde E yeteneğimi kullanabildim. Totemleme yapmamız gerekiyor. Totemi unutmayalım.
Durdurulamıyor.
Şuraya bir tane. Rengar üst koridorda gerçi. Şimdilik totemlemesek olur. Ama yani prensip haline getirebilmemiz için şimdiden totemlemeye gittim yani.
Buraya kadar.
Savaşabiliriz. Çok iyi. Şaka gibi.
Bir katledildi.
Muhtemelen şifa basmasam da olurdu. Bu arada Thresh ikide iki aldı.
İkide iki.
Güzel. Kuleyi tanklamamın bir yararı oldu en azından. Şifa basmasam da olurdu bu arada. Yani orada kule hasarı geliyor mu gelmiyor mu emin olamadım. Bazen hani kulenin son vuruşu kalabiliyor bug'da biliyorsunuz. Bug'da kalıyor demeyelim de. Ee, çok sonradan geliyor. Siz uzaklaşmış oluyorsunuz. Çok sonradan geliyor. Hasarı animasyonla zıt bir şekilde uygulanıyor size. O yüzden emin olamadım. Ee, acil bir kapıyı açmam gerekiyor. İsis çıldırıyor kapının önünde. Kapıyı aç diye. Gir. Video çekerken <clears throat> odamın kapısını kapatıyorum. Bizimkiler eee, çok seslendiği için bana sürekli olarak.
Bir rakip katledildi.
Yani eee, odamın kapısı kapalıysa iki anlamı vardır bizim evde.
Bir katledildi.
Bir, eee, telefonda konuşuyordum, konuşuyorumdur. İki, video çekiyorumdur.
Katledildi.
O yüzden rahatsız etme ihtimalleri daha düşük. Hani rahatsızlık demeyeyim. Ailem sonuçta ama hani meşgul olduğumu anlamaları açısından kullandığım bir yol diyebilirim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İsis tabii ki kapı kapalı açık <laughs> fark etmiyor onun için. Onun rahatı daha önemli. Ama hakkı var yani, maması burada. E, tuvaleti burada o yüzden. Genellikle zaten video çekeceğim zaman önce o içeride mi diye bakıyorum ama bazen keyfi olmuyor. Başka bir yerde yatmak istiyor mesela. O zaman yapabileceğim bir şey olmuyor. Geldiğinde açıyorum kapıyı. LoL'den çok bağımsız konuşuyorum, farkındayım.
Bir rakip katledildi.
Miss Fortune'un şu yavaşlatması çok fena ya.
Buraya kadar.
Skorlar yaklaşıkmış. Kule altı çok riskli olur sanki. Geri çekil. Geri çekil. Anlamamaları için geri çekilmesi gerekiyor. <laughs> Akıl oyunu. İsis bağırmasana. Hay Allah'ım ya. İçeri aldık yine de memnun olmadı. Buralar çok riskli gibi sanki ama.
Bir rakip katledildi.
İsis alamadık ya. O kötü oldu. Miss Fortune'a tam son anda atak yapayım dedim ama. Bu arada alırız onu çok rahat bir şekilde. Hiçbir şey olmadan gelmiş buralara. Dörtte dördü çal. İşte bu.
Bir katledildi. Bir rakibi katletti.
<laughs> Trash. <laughs> Tamam alma sen yük. Hayır. Ben de alamıyorum ki minyon. Evet, Thresh'e <laughs> söylüyorum ama. Ejder mi? Yani almakta fayda var. Bu arada ben hala e, katılmıyorum Kaan'a. Hani böyle skorlar alıyor ama böyle skorlar aldığı için Guinsoo'nun ilk eşya olarak doğru olduğunu düşünmeye devam ediyor. Hala yanlış bence. Guinsoo yani ilk eşya bilmiyorum yani. Bana hala çok yanlış bir karar gibi geliyor. Çünkü hani gerçekten aktif bir oyunda oynadığında Guinsoo stack'i biriktirebilecek bir durumda olamıyorsun İrelia ile. Daha o maçlara gelemedi Kaan. O zaman fark edecek yani Guinsoo'nun eee, zor olduğunu. İlk eşya olarak seni zorlayacağını yani.
Geçen ona laf söyledim. Ee, Platol birlikte girelim diye. O yüzden kasmaya başladı. Altın beşte altın üç olmuş şimdi. Bakalım gelsin şöyle bir elmasa. Dediğimi anlayacak çünkü. Yani çok rahat bırakılıyor. Ee, daha düşük liglerde hani çok sıkıntı yaratabileceğinizi o kadar düşünemiyorlar. Biraz rahat bir şekilde oynamanıza izin veriyorlar. O yüzden Guinsoo yükleri rahat bir şekilde biriktirilebiliyor ki Guinsoo'yu alırken ki eşya olarak mesela infilak değneği alıyorsun. Koridorda normalde bunu çok fena cezalandırırlar. Sen sekiz yüz altmış altını bir eşya üzerinde harcıyorsun. Rakibin ki o eşya sana bir fayda vermiyor. Böyle çok büyük bir fayda vermiyor. Rakibin o sekiz yüz altmış altın ile kim konuşuyor ya? Arkadan bir şampiyon konuşuyor ama niye konuşuyor? Ne konuşuyor anlayamadım. Aurelion Sol konuşuyor sanırım. Aurelion. Thresh orta koridorda. Yani bence Guinsoo'da bir sıkıntı yok ama ilk eşya olarak Guinsoo almakta sıkıntı var. Yani etkili olduğunu düşünmüyorum o kadar. Bir ara hani olabilir demiştim. Oyun tarzıyla alakalı. Tamam, doğru. Kesinlikle oyun tarzıyla alakalı. İlk eşya olarak Guinsoo'da alınabilir. Oyun tarzınız e, ona yönelikse sürekli mesela ayrı kittirme yapıyorsanız hiçbir sıkıntı yok. Gayet alınabilir. Ama öyle değilse birazcık e, etkili olma ihtimali daha düşük diyeyim. Yoksa benim de Guinsoo ilk eşya bir ara full denediğim oldu yani. Kırmızı bitti ya. Peki. İsiz ne olur ne yapıyorsan yapma ya. Allah'ım ya. Kasanın üzerinde yatmaya bayılıyor. Ama yeni bir hard disk aldım. Kasanın üzerine koymam gerekiyor. Kablosu kısa. Sürekli onu yere atıyor. <laughs> Rahatını bozuyor diye. Ben de o yüzden indiriyorum kasadan. Sanırım e, hard diski daha çok sevdiğimi düşünüyorum <laughs> kendisinden. Umarım öyle düşünmüyordur. Güzel.
Bir rakip katledildi.
Bir de ayakkabı aldık mı tamamdır.
Aman vermiyor.
Videonun konusu İsis oldu ya. <laughs> Sürekli İsis'ten bahsedip duruyorum ama siz de seviyorsunuz diye biliyorum. Yani İsis'e bir düşmanlık besleyen yoktur umarım aranızda. Fener. Fener diye bir şarkısı var. Ee, grubun ismini hatırlamaya çalışıyorum. Yüksek Sadakat'ın sanırım Fener şarkısı. Çok severim.
Bu aralar Mor ve Ötesi'ni çok fazla dinliyorum. Dünya Yalan Söylüyor diye bir e, albümleri var. Ciddi anlamda mükemmel. Ya kişiye göre değişir tabii ki. Zevk meselesi. Ya ben e, kulağıma hoş geldiğinde her türlü şeyi dinleyen bir insanım. Ayırt etmeden. O şöyle o böyle diye. Hani <laughs> hayatımda hiç sevemediğim bir tür var. O da arabesk. Bilmiyorum yeterince şey yaşamadım mı sevebilmek için ama onun haricinde öyle bir tür yok yani. <clears throat> Bir aralar rap hiç dinlemezdim. Onun da hoşuma gittiği zamanları oluyor yani ara ara artık. Burada.
Bir rakibi katlettin.
O, o son düz atak nereye gitti? <laughs> Işınlandı sanki.
Bir rakip
Kuleyi alacağım. Minyon dalgası gelecek nasıl olsa.
durdurulamıyor. İkide iki.
Bu aralar yayın yapsaydım mutlaka Mor ve Ötesi'yle yapacaktım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yani müzik olarak onları tercih edecektim. Derken oyun bitti. Kısa bir oyun oldu. Muhabbet etmişiz gibi oldu. Bunu maksat muhabbet diye mi yüklesem? Maksat muhabbet olarak yükleyelim. <laughs> Yani oyuna dair çok fazla bir şey olamadığı için bu şekilde söylüyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman diyelim. Dediğim gibi kendimi LoL'e sevd LoL'ü kend LoL'ü kendime sevdiriyorum olur. Kendimi LoL'e sevdir Kendimi LoL'e sevdiriyorum olamaz. LoL beni sevebilecek bir <laughs> varlık değil sonuçta. LoL'ü sevmeye çalışıyorum. LoL'ü daha çok sevebilmek için, daha çok benim sevebilmek için bu aralar bol bol oynamaya çalışıyorum diyelim. O yüzden yakın zamanda e, bir sürü video bekleyebilirsiniz. Dün video yükleyemedim. Onun nedeni hani birkaç kez video çekmeye çalıştım. Çeşitli sıkıntılar yaşadım. Sonra dedim bırak bir. Hani bırak video çekmeye çalışmadan sadece oyunun keyfine varmak için oyna şu oyunu dedim. Öyle bir sürü oyun attım. Bence daha iyi oldu. Bir gün videosuz geçti ama daha iyi oldu. O yüzden bir sonraki vid- videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öyle.